Hocam sınava hazırlanıyorum. Eşit ağırlık öğrencisiyim. Her gün en az bir test çözmem gerektiği söyleniyor. Bu doğru mu?
Doğru. <laughs> Doğru deyip bırakıyormuşum. <laughs> Aslında bunun eşit ağırlığı, sayısalı, sözeli yok. Bizim günlük hayatımızda belirli ritüellerimiz, belirli rutinlerimiz var. Bu rutinleri ne kadar doğru bir şekilde yaparsak, mesela ben evde yemek yapıyorum, hep aynı tarzda pilav yapıyorum ve istediğim hedefe ulaşıyorum. Sen de üniversite sınavına hazırlanıyorsun. Türkçe'de kırkta kırk yapmak istiyorsun. Bunun için gündelik bazı soru çözümlerine ihtiyacın var. Ama bu soru çözümlerini yaparken elli soru, altmış soru değil. Sözcük, cümle, paragraf tıpkı bir deneme sorusu gibi aslında yaklaşık otuz otuz beş soruyu çözmen gerekiyor. Ama hemen değil. Bizim işte en büyük yanılgımız bu. Öğrenci diyor ki hocam ben otuz soru çözemiyorum. Çözemezsin çünkü bir anda bunu yapamazsın. Bunu basitten böyle yavaş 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 ritmi artıracak şekilde gidersen sen de yorulmazsın, okuduğundan sıkılmazsın ve senin için okudukların eğlenceli, anlamlı hale gelir. Ben hep şunu söylüyorum. Başla da beş soruyla başla. İstersen ilk hafta beş soru beş soru çöz, sonra on soru çöz, sonraki hafta on beşe çık ama bunu bir ritüel haline getir, bir rutin haline getir ve böylece soru çözümün belli bir rutin haline geldikten sonra sen istemesen de artık bünyen soru isteyecek, soru ver bana diyecek sana. Dolayısıyla mutlaka soru çözmek gerekir ama dozunda.